Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ev vlog çekiyoruz.
Evet arkadaşlar ve kendimizi de tanıtacağız. Ee, şu an bu bizim ilk videomuz değil mi kızım?
Evet. Hızlı yapalım bence biraz.
Evet. <laughs>
Ee, isimlere geçelim şimdi. Kendimizi bir tanıtalım.
Tanıtalım.
Ee, benim adım Layla. Benim adım Melih.
Benim adım da Mia. Biz çok iyi anlaşıyoruz kardeşimle. Benim adım da Sara zaten arkadaşlar. Belki duymuşsunuzdur bilmiyorum ama. Ee, evet şimdi eve hız kesmeden bence e, şey yapalım.
İlk balkondan başlayalım.
Terasa. Teras. Balkon aynı şey.
Teras diyelim. Hayır.
Ee, burada çocuklar için alan var bir tane. Biz bu yeri çok seviyoruz değil mi kardeşim?
Evet.
Hadi kızım çıkın oradan.
Aa, şunu yeni görüyorum. Annem yeni mi aldı?
Evet. Annem yeni. Bu evde yeni ya. Burada da biz dedikodu yapıyoruz. Neyse. Evet çocuklar gelin.
Evet. Ama
Hadi kızım hızlı. Burada bir tane hamamımız var. Aynısını yapabilirsiniz arkadaşlar evin.
burada bizim kalemlerimiz, işte tabletimiz falan var.
Hava atmayı severiz biz. Burada oynayımız var. Oyun oynayabiliyoruz.
Bazen de dedikodu yapıyoruz, bazen de üstümüzü değiştiriyoruz.
Yeah! Yay! <laughs> Ee, burada da işte hamamları var. Bunun adı neydi?
Benekli, benekli. Benekli canım benim.
Burada da bizim yataklarımız var. Bu kardeşimin, bu benim, bu da Benekli'nin yatağı.
Evet, burada da biz resim yapıyoruz.
Hav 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 hav.
Aa, doğru, iyi söyledim Benekli. Burada da birlikte Benekli ile e, slime oynuyoruz.
Evet, e, şimdi burada şey var tabii ki de.
Banyo.
Bu kata özel banyo var. Bir de aşağı kata banyo var. Ee, belki burada kolaylık olsun diye yaptırdık değil mi? Zaten boşluk olmuştu.
Evet. <laughs>
Ee, burada küçük... Ay çok tatlı bunlar size gider ya. Neyse şimdi gidelim. Burada kızımın odası var.
Şimdi çekilin.
Çocuklar gözlerinizi kapatın hadi. Ya of ya hep bunu yapıyorsunuz. Kapattık. F.
Anne sen şunu alsan.
Yok yok gerek yok.
Tamam.
Bakmaz. Allah Allah.
Tamam.
Bakar dersen sonra bana söyle. Evet. Arkadaşlar bunları tek size gösteriyoruz. Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet şimdi devam edelim. Ee, ne yapacağız şimdi?
Gözlerinizi açabilirsiniz.
Of anne ya. Hı.
Heh, neymiş? E nerede?
Ama ya abla şey mi yapıyorsun acaba? Işınlıyor musun ya? Burada bir şey yok.
E ne yapalım, gösterdim artık.
Burada kıyafet çantası falan var benim kızımın ama çok dağınık.
Kızım ne oldu? <laughs>
Evet, burada yatağım var. Bir tane de
Bir tane de.
hamster diyelim ama biraz şişko.
Adı ne? <laughs> Arkadaşlar küçüklükten hamburger falan yediği için ayı gibi oldum.
Adını daha koymadım. Evet.
Yap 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 yap. Hayım ya. Ne dediğini anlamıyoruz ama <laughs> bu ne dediği anlaşılmıyor.
<laughs> Burası benim yatağım. Bir tane de şeyim var.
Teras veya balkon.
Teras, balkon. Böyle oturuyorum. Abi ya, bu iş çok güzelmiş. Bir tane de çantam var.
Kızım sen B T S fanı mısın?
Evet.
<laughs> Evet şimdi e, şey alt kata geçelim, sonra en alt kata geçeriz. Devam edelim.
Burası ikinci kat.
Burada çok güzel yeni yaptırdım.
Evet, ben de burayı çok beğeniyorum ama bir sorun var.
Ne sorunu kızım?
Cam niye var? Cam niye var?
Ne?
Cam niye var?
Anne sen de yani şahaymışsın ya. Kızım bak bak. <laughs> Neyse. Cam niye var? Zaten burada balinalar mı kızım bizi görecek ya? <laughs>
Balık var anne.
Balık mı nasıl <laughs> yapsın kızım ya? Kızım ciddi misin?
Ciddiyim tabii.
Neyse. Çocuklar bakın. Oha bize özel. Giysene. Çok güzel.
Oo, çok güzel. Ama bizimkisi niye büyük değil?
Kızım burada da girersiniz. Ee, burada da bakım eşyaları var.
Aa, bu bakım eşyalarını ben görmemiştim. Çok güzelmiş. Keşke benim de olsa.
Tamam. <laughs> ee,
Oley anne, çok teşekkür ederim.
şu senin de iki ortak onlar.
<laughs> Aa, bunlar ne anne?
Kızım. Bunlar çocuklar için de. Kızım bak nasıl. Burada mutfağa giderken giyersiniz. Yani üstünüz.
Çok güzel.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Anne.
Bunlar neden lekeli kullanılmış gibi?
Anne. Anne bir parola çok güzel.
Böyle içireyim şöyle. <laughs> İkinize de. Evet şimdi ay. <laughs> Evet şimdi devam edelim.
<laughs>
Ee, burada da işte mutfak aletleri var. Airfry bile var ya.
Anne patates kızartır mısın videodan sonra?
Ya ama patates yağlı olmazsa ne anlamı kalıyor ki? Sence kardeşim?
Cidden. Çok kötü oluyor. Ben hiç sevmiyorum kardeşim de.
Burada buzdolabı var. Burada eşyalarımız falan var.
Ama içi boş.
Kızım bakın. Maymunlu.
Ama anne.
Ya ne maymun ya? Biz maymun muyuz?
Ne alaka? Anne kesin buzdolabı boş.
Evet. <laughs> Nereden bildin?
Buzdolabı var ama boş.
Çünkü videodan önce çünkü videodan önce buzdolabından su ay su diyorum.
Çünkü değil kızım, çünkü. Bakın, bakın bu ne?
Bir dur anne, lafımı kesme. Buzdolabından kek alacaktım ama buzdolabı boştu.
He. Kızım bakın. Oha! Miyav, miyav. Bu ne? Çok tatlı.
Hmm, çok tatlı, çok tatlı çok. Yiyeceğim.
Miyav, miyav, miyav. Kızım sen aşık oldun mu? <laughs>
Tabii ki de aşık oldum, çok güzel. Anne benim kedim olsun mu?
Kızım senin hamsterın var, onu satıyor musun?
Satıyorum.
Oo.
Şaka şaka. Asla hamsterımı satmam.
Şimdi en aşağı kata gidelim.
Hayır.
Dolabıma bakmak istiyorsan bak kızım. Al, al. İçinin yağları erisin.
Bu pijama, pijama ne? O pijama ne?
Kızım ortak kullanırız. Hadi aşağı geçelim. Arkadaşlar şimdi e, buraya geldik. Burası çok güzel değil mi?
Evet. Anne bir şey diyeceğim. Şu ileride pamuk şeker mi var yoksa ben mi yanlış görüyorum?
<laughs> Kızım sen doğru geliyorsun. Kızlar nasıl burası? Anne çok güzelmiş demin ya.
Ben çok beğendim anne.
Evet şimdi diğer tarafa geçelim hız kesmeden.
Ben bir tane pamuk şeker alacağım.
Tamam kızım al, ben sana yapayım şöyle. Kızlar siz de istiyor musunuz? Kızlar istiyor musunuz?
Olur anne.
Oo tam da sana sarı geldi. Ah ben yiyeyim.
Ben de yiyeyim.
Emzikli nasıl yiyebiliyorsunuz? Ee, burada meyveler var işte. Hadi buraya gidelim.
Oha çok güzel. Anne bir şey diyeceğim.
Ha.
Bu mu güneş yoksa bu mu güneş?
Kızım tabii ki de bu güneş.
Hangisi anne?
Kızım burada yiyeceğiz ha. Farkında mısınız?
Çok güzel. Aa, şu çocuklara özel mi?
Evet kızım. Bir oturun bakalım. Yüksek mi? Anne tam iyi yani ya.
Lambaya yetişecek boyumuş.
<laughs> Hadi bakalım alalım size. Burası nasıl?
Çok güzel.
Kaplanlı halı. Çok güzel halısı.
Yalnız bu öyle değil. Bu kaplan değil kardeşim, kedi.
Kaplan.
Kedi.
Kaplan.
Neyse bir şey olmaz. Kaplan diyelim.
Yiyelim mi?
Yiyelim.
Kızım ya yeni koymuştum. Neyse sonra koyarım. Evet tekne turuna kim çıkmak ister?
Ki? Tekne turu mu? Hemen ben geliyorum. Evet kızım, sen de al kucağına kardeşini.
Ben gelmeyeceğim.
Niye kızım?
Şaka şaka.
Kızım başlıyoruz.
Anne çalıştır.
Ee, başlatıyorum. Nasıl, güzel mi Hello Kitty falan?
Evet. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Aa! Bir dakika kızım, sen kardeşini şurada mı tutsan? Neyse ben tutayım. Burası nasıl? Gel oturalım.
Ben oturmayacağım.
Kızım otur hadi hadi de.
Oturmayacağım.
Çok güzel değil mi?
Tamam hadi gidelim burada.
Tamam gidiyoruz, hazır mısınız? Allah!
Hayır.
Allah! Ee, burası boş, o yüzden biz gidiyoruz.
Yanlış. Hayır bakalım.
Ama hayır. Çaktırma kardeşim, gel gel gel.
Biz burada kalacağız biraz.
Tamam biz gelelim hadi. <laughs> Kızım ne yapıyorsun?
<laughs> Aa, Ekber.
Allah! Şimdi kardeşim.
<laughs> Onlar bizim nerede olduğumuzu bilmeyecek.
A- açalım mı acaba?
Açalım açalım.
Ee, kimse bakmıyor değil mi?
Yok.
Evet. Şimdi anahtarı e, şurada alır mısın? Çıf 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 çıf. Al hadi gel, tamam.
Tamam. Kardeşim aldım.
Kardeşim aldın mı?
Hadi. Hadi açayım mı?
Açalım hadi. Açtın mı? Heh.
Açtım.
Ha, aferin sana. Ee, hadi bir oturalım.
Kilidini bizde olsun.
Tamam. Oh mis gibi bu yerde ya.
Evet kapıyı kapatalım.
Ama bizi görüyorlar Ayşe.
Kapıyı kapat kapıyı.
Neyse hadi biraz izleyelim, ne var ya?
Hayır kapıyı kapatalım.
Tamam kapatalım. Hadi sen de kapat. Ay çaktırma. Hava gelmiyor ha birazcık. Kızım bunlar nereye gitti? Bir saatler yok.
Cidden bir bakalım anne.
Oha o ne? Aman aman. Aa, ben gidiyorum. Allah.
Anne ne yapıyorsun?
<laughs> Allah Allah. Of ya. İyi annem boğuluyor. Bir dakika.
Anne boğulmuyor. Anne boğulmuyor. Annem havuza atladı.
Ya hadi gidelim, annem gelecek.
Tamam kapıyı kapatalım.
Uf, kilitle ya. Kış hala kilitlemiyor.
Ana anahtarı al.
Şuraya saklayalım. Gözüküyor mu?
Yok.
Şuydu olsun. Ya.
Şu çiçeğin arkasına saklayalım.
Tamam bir dakika, sen sakla gel. Şuraya geri sakla. Fıç fıç.
Tamam.
Hadi sakla hızlı, bak bakıyorum ben.
Tamam.
Gidelim bak annem geliyor.
Hadi.
Ee, anne bizi alır mısın? Ay annem cidden mi oluyor ya? Allah yardım edin. Allah. Allah. Kızım alsana beni. Ay ay ay. Anne.
Anne.
Of tamam ya. Heh. Geldik, bir saattir neredesiniz siz?
E orada oturuyorduk biz.
Yalan söylemeyin ama neyse.
Anne.
<laughs>
Anne topla oynayalım mı?
Wow!
Bağırma bağırma be. Allah Allah. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Çocuklar bu arada ne yaptı diye yorumlara yazabilirsiniz. Arkadaşlar e, bize destek vermek istiyorsanız da şurada e, artı butonu falan var.
Anne bir dakika kardeşimi e, tutar mısın?
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Şurada dur.
Ya kızım mal mısın sen? Allah tekneyi ne yaptı bir de.
Anne kardeşim sana emanet.
Ne yapacağım ne yapacağım? Bir dakika bir dakika bir dakika yapma bir. Allah Allah ya. <laughs> Allah'ım. Bu teknelerden neden nefret ediyorum o yüzden.
Anne tamam şimdi yok.
Tekneye tek başına mı bindin? Ne yapacaksın kızım?
Allah Ekber. Kanala abone olmayı unutmayın.
Kızım ne yapıyorum? <laughs> Neyse arkadaşlar, şunun için bir abone olun. Görüşmek üzere. Bay bay.